Günaydın.
Günaydın hocam.
Gülsüm'le beraber şu an L yapacağız. Haydi başlayalım. Buraya geldiğimizde sinyalimiz açık olacak. Evet, yavaş yavaş gidiyoruz. Önce sola gidiyor gibi yapacağız biraz. Hafif sola gidiyor gibi yapıyoruz. Sağdaki dubayla aynamız, şu duba. Aynamız aynı hizaya gelince duracağız. Tamam mı? Evet. Sonra tam sağ yapıyoruz. Evet. Hemen topladık. Dümdüz devam ediyoruz. Burada yavaş gitmek çok önemli. Ayna kontrolü çok önemli. Dikkat ediyoruz. Yavaş yavaş. Evet, durduk. Geri geleceğiz. Geri gelirken aynayı lütfen ayarlatalım. Yerde bir toprak birikintisi var. Şu an görünüyor mu? Bir daha kontrol ettik. Heh. O toprağa doğru hızlı gelmeyeceğiz. Hızlı gelirsen kaçırma olasılığın yüksek. Evet. Gördüğünüz gibi orada bir toprak birikintisi var. Oraya doğru yavaş yavaş. Çok yavaş geliyoruz. Bakalım ne olacak? Ay. Evet, neye dikkat edeceğiz burada Gülsüm? Neyle neyi dengeleyeceğiz?
Direkle.
Evet. Ta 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 tam. Direkle ayna aynı hizaya gelsin önce bir.
Yakın olduğumuz için
Daha aynı hizada değil. Direkle ayna aynı hizaya gelince bir duracağız. Bir de sağımızda olan dubaya bakacağız. Ne kadar? Yani bu kadar yakın olmamamız gerekiyor. Yerde 5 kare falan kalsa kurtarıyor. 4 kare de kurtarıyor ama bu şekilde yaparsak arkadaki dubaya çarpar. Ne yapmamız gerekiyor?
biraz daha geri gitmemiz gerekiyor.
Evet. Normalde aynayla direkt aynı hizadayken duracağız ama şimdi biraz kaçırmamız lazım. Çok kaçırırsak bu sefer de arkadaki sol taraftaki dubayı kurtaramayız. Bakalım burayı kurtardık mı? Evet. Sıyırdık. Bakalım bu tarafı kurtarabilecek miyiz? Çok yavaş ilerliyoruz. Evet. Çok milim milim. Aynen öyle. Gördüğünüz gibi şu an sınırdayız ama kurtardık. İki tur direksiyonu düzelttikten sonra geri gitmeye devam ediyoruz. Evet, işte budur. Sarı çizgiye kadar geldik. Şimdi çıkış için ne yapmamız gerekiyor?
Son sinyalimizi yakıp
Evet.
Vitesimiz mutlaka kalkış vitesimiz 1 olduğu için 1'e alıyoruz. Omuz hizası bakışta yapabiliriz. Burada kör noktada kalıyoruz. Göremiyoruz arka yolu. Baktık, gördük. Önümüzdeki duba, ilk duba hariç zaten ilk duba dolu diyelim. Önlere ilerliyoruz. İlk duba sınavda otomatik vites için geçtikten sonra tekrar ne yapıyoruz? Sağ sinyalle, evet, şuraya sıraya geçebiliriz. Giriyoruz. Genelde sınavda böyle sıra bekleyecek bir durumumuz olmaz ama olursa da duba ile aynı hizaya hemen hemen gelip duruyoruz. Öndeki aracı bekliyoruz. Sonra sağ sinyalimiz açık oluyor bu sürede. Sonra girişimizi yapıyoruz. Ve başarılar.